İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız bugün de sizlere ünlü dizilerimizden olan Sol Yanım dizisinin kamera arkası görüntülerini toplayarak sizler için güzel bir video hazırlamış. Həmin videonu sizlere takdim ediyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Videomuzu umarız çok beğeneceksiniz. Beğenirseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim tonunu açmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar, kanalımızı takipte kalın ki yeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum.